Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu bizim ilk videomuz. İlk defa izleyenler için ben Yakup.
Merhaba.
<laughs> Tansu. Ee, Saraybosna'ya gidiyoruz bugün inşallah. Ee, yirmi altı Mart iki bin yirmi üç Pazar günü. Havaalanına girerken güvenlikten geçtik. Daha sonra check-in yaptırdık. Akabinde yurt dışı çıkış pulunu aldık. Şimdi de şöyle pasaport kontrolüne geçiyoruz. Daha sonra burada geçtikten sonra artık e, duty free bölgelerin olduğu yere gelmiş olacağız. Yani sınırı geçmiş olacağız. Şimdilik bu şekilde yine güncelleme yaparız.
Lütfen dikkat.
Arkadaşlar merhaba. Biz geldik şu anda. Çok kısa bir bilgi vermek istiyorum. Burası havaalanının çıkış yeri. Biz buradan yoldan karşıya geçtik. Şu an bulunduğumuz yerde Yakup'la beraber bir yön baktık. yirmi yedi dakikalık bir mesafemiz var yürümek için. Ne tarafa geçeceğiz şimdi? Bu şekilde yolun karşısından buraya çıkıştan geçtik. Tam karşıya. Ve şimdi haritanın gösterdiği şekilde yürüyoruz. Biz burada Sırbistan bileti almak için birazcık yürüyeceğiz. Çünkü buraya yakınmış alacağımız yer. Terminaldi sanırım. Tam yolu tarif edeceğim ben size birazdan.
Evet, şöyle yürümeye devam ediyoruz. Ne diyorsun Tansu Kasap?
Çok heyecanlıyım.
Geldik mi Sarajevo'ya?
Keyifli ya, şu an çok keyifli gidiyor.
Yani bir saat rötarlı indik hava şartlarından dolayı. Şuradan şöyle ileriye arkamıza doğru devam edeceğiz. Şuradan şöyle geldik. Havaalanından indik. Havaalanına indiğinizde yirmi beş dakika yürüyüp otobüs garına gidiyorsunuz. Oradan Belgrad için otobüs bileti alıp akabinde Başçarşı'ya, merkeze geçebilirsiniz. Onu da aktaracağız yine.
Evet, terminallerine geldik. Ama çok bir ilgi beklemeyin. Hiç hoş karşılanmadık. Özellikle şu teyze tarafından. Bilet almak istedik. Kadın ellerini kaldırdı. Beni ilgilendirmez dedi. <laughs> Meğer saat dört buçuktaymış. Çalışma saatleri şu an sigara molasındalarmış. Zaten genel olarak o kadar yavaş çalışıyorlar ki. Şöyle göstereyim. Biz şu yoldan geldik. yirmi beş dakika kadar yürüdük havaalanından buraya. Şurası gördüğünüz yer. Şurası girişi. Şurası terminal. Şu teyze de bize bilet satacak olan teyze ama yardımcı olmadı sağ olsun. İngilizce bilen sayısı neredeyse yok denecek kadar az. Gerçi bir kişiyi bulduk şu anda. Eşim şurada. Ee, şu ikinci bir uzun boylu olan şurada. Böyle.
Şimdi Sırbistan biletlerini hallediyoruz ama yine. Aldık. Şimdi otobüslerin kalktığı bir yere geldik. Hemen çok yakınındaymış. Hepsinin linkini bırakacağım aşağı. Buradan Başçarşı'ya gideceğiz. Zaten bizim otelimiz de Başçarşı'daydı. Orada hemen üzerimizi değiştirip börek yemeye çıkacağız. Evet, sizdeyiz.
Başçarşı'dan buraya taksi ne kadar?
Terminalden çıktık. yirmi iki euroya biletlerimizi aldık. Kişi başı yirmi iki euro.
Şu an e, troleybüsün içindeyiz. yüz üç numara. E, konumu da kaydettik. Attığımız konumdan direkt kalkıyor yüz üç numara. Saatlerini bilmiyoruz. Şansımıza direkt denk geldi.
Ja sam novi, novi, novi.
E, zannediyorum buradan da yarım saatte kırk dakikaya Baş, Latin Köprüsü'nün yakınında ineceğiz. Başçarşı'da hemen zaten yanı.
Üstelik terminalin hemen yanındaymış. Çok uzakta da değil. Yani taksiye yirmi euroya indi bin diye vermeye gerek yok.
Ma ja nebitan, nebitan je razlog, brat, samo gdje mogu doći, pogledaj, ma ja.
Burada nereye giderseniz gidin taksiler yirmi euronun altında e, ücret almıyorlar.
Da, da,
Evet.
Yakın da olsa uzak da olsa hep yirmi euro kesiyorlar. O yüzden biz hep yürümeye devam ediyoruz.
A gdje mogu doći, pogledaj, pa i Sarajevo.
Yine görüşeceğiz.
yirmi euro vermeyeceğiz diye seviniyorduk. Otobüste bulduk diye sevine sevine giderken otobüsümüz bozuldu, yolda kaldık.
Cüzdan versene aşkım. Cüzdanı versene.
Şimdi taksideyiz, vereceğim şimdi dur. Ama beş euroya götürüyorlar Başçarşı'ya, mutluyuz yine de.